Gözetmeden herhangi bir dağda, yokuşta, bayırda herhangi bir hayvanı tabiatı kirletmeden, e, ses kirliliği yapmadan dağda sıfır maliyette istediği yere, dilediği yere gidip gelebilen görüntüleri var.
Bunun da birçok modifiyeli olanları da var değil mi? Arkasına e, birçok e, seyircilerimiz ekranlarda görüyorlar zaten. E, arkasına römork bağlamış, ufak römork bağlamış, değişik airbrush yapılmış.
Biz bunu
Tekerleri bu arada off-road tarzı tekerleri takılmışlar.
biz tabii ki bunun bunun lastiklerinde istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Normalde bu alet, bu görünen alet e, bir önceki modelin e, aleti. Normalde bu lastikleri yükseltebiliyoruz, kalınlaştırabiliyoruz. Arazi veya araziye uygun lastikler kullanabiliyoruz.